Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere yeni çıkan bir ürünü tanıtmak istiyorum. Evet, Dakika Yayınları yirmi dakikada Matematik Soru Bankası T Y T. Bunun A Y T'si de var. Güzel bir konsept hazırlamışlar. Şöyle size bir bölüm açayım ve oradan bakalım. Evet, burada denklem, eşitsizlik ve mutlak değer bölümünü görüyoruz. yirmi dakikalık testler var arkadaşlar. Ve testler karışık. İçerisinde klasik sorular var, yeni nesil sorular var. T Y T mantığında hazırlanmış ve e, yirmi dakikada bunu çözmeniz gerekiyor. E, şu şekilde kare kod var arkadaşlar. Kontrol ettim. E, uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra telefonunuzun kamerasıyla bu kare kodu okutuyorsunuz ve video çözümlere ulaşabiliyorsunuz. Bu şekilde yirmi dakikalık böyle hücrelendirilmiş e, bölüm testleri var. Gördüğünüz gibi burada on, on bir tane. Daha sonra da bütün bölümün testini görüyoruz. Burası da karışık. İçerisinde hem denklem var, hem eşitsizlik var, hem de mutlak değer var. Burada aralarda mesela parçalanmıştı. Mutlak değer özellikleri, mutlak değer kavramı, eşitsizlik özellikleri şeklinde alt başlıklara ayrılmıştı. Yani ders ders düşünebilirsiniz. Hem ders çalışıyorsunuz hem de e, soru çözüyorsunuz. Üslü ifade, bakın burada mesela direkt sorularla üslü ifadeyi çalışıyorsunuz. Şu şekilde üslü ifade kavramı denmiş. Mesela alt başlık olarak üslü sayılarda toplama, çıkarma ve çarpma işlemi. Sırf burayla ilgili sorular var. Burada üslü sayılarda bölme işlemiyle ilgili sorular var. Yani farklı bir konsept. yirmi dakikada hem konu çalışıyorsunuz hem soru çözüyorsunuz. Video çözümlerinden de konu anlatımı şeklinde soru çözümlerini dinliyorsunuz arkadaşlar. En sonda bölüm testleri var. Bölüm testlerinde de daha böyle üst seviye, güzel, nitelikli sorular, karışık bütün bölümün alt başlıklarını içeren soruları görüyoruz. Güzel hazırlanmış. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle de e, hacimli de bir kitap. Bu kitabı Ümraniye Kitapçılar Çarşısı'nda Çınar Kitap Evi'nde bulabilirsiniz. Dakika Yayınları Karekök bünyesinde çıkartılmış e, güzel bir kaynak. Böyle kaynak incelemeleri, en yeni çıkan kitapları sizlere tanıtmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.